Hüsamettin Bey, yaz mevsimi bitmek üzere ve sonbahara girmek üzereyiz. Peki sizce sonbahar dolaplarımızın olmazsa olmazı nelerdir?
Öncelikle arkadaşlar bu yaz mevsiminde bizim gibi mağazaları değerlendirmek lazım. Nasıl değerlendirmek lazım? Biz işte malumunuz biz yer değiştireceğiz. Dolayısıyla birçok ürünümüzde hemen hepsinde tamamen %70'e varan bir indirimlerimiz var. %70 net olaraktan %70 bir indirimimiz var. Bayan ve erkekte. Kendi satmış olduğumuz markalarda dahi markaların kendilerine yapmadığı indirimleri biz kendi halkımıza burada yapıyoruz. Şöyle, onlar %10, %20 yaparken biz %70 yapıyoruz. Yani bu tür olayları müşterilerimizin fırsata çevirmelerini istiyoruz. Şöyle, bizler işte depomuza kaldırana kadar onların gardıroplarına kaldırmasını istiyoruz. Biz bir ürünü, satmış olduğumuz bir yazlık ürünü önümüzdeki yıl müşterimizin karşısına çıkarmak istemiyoruz. Dolayısıyla artık oyundan vazgeçiyoruz. Yaptığımız zamanında yapmış olduğumuz kârı zaten yapmışızdır. Sattığımızda diyeceksiniz ki niye bu kadar ucuz veriyorsunuz? Kalmıştır elimizde bir tane iki tane kalmıştır. Çok satmıştı. Atıyorum mesela bir üründen 20 tanesi 18'ini satmışız, 2 tanesi kalmıştır. O da kâr bizim için. Yani %70, %80 indirim de yapılmış olsa yine kârdır yani öyle düşünmek lazım. Gardıroba gelince bence şu anda sonbahar mevsiminde olması gereken gardırobunda trençler, trench coatlar çok önemli. İnce sivitler, ince merserize kazaklar, o tür şeyler olacak gardırobunda olması gereken ürünler onlar diye düşünüyoruz. Ama tekrar sizin aracılığınızla söylüyorum. Bizi iyi değerlendirsinler, bizi takip etsinler. Çünkü biz bu işe çok emek verdik, yıllarımızı verdik. Nasip kısmet, belki başka bir yerde, başka bir mağazada tekrar görüşmek üzere diyoruz.